Çok acil. Hanım kaza geçirdi, yuvarlandı. 9 aylık hamileydi. Sağ olun. Uğur çıkmazı 13 numaralı.
Ölmüş. Ah! Ah! Eyvah, ölmüş kadıncağız!
Zavallı yavrum, ne kötü talihi varmış. Daha doğarken anasını da babasını da kaybetti.
Ah be abicim, dünkü voleyi bir görseydin. Herifi bir tokatlasaydın, 50 kağıt cepteydi.
Ki ben, dünyaya gelişimde anam dönezdi.
Dur! Kerim Ağa'nın sırayı veriyorum. Al!